Dırıt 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 dırı.
Gmod yazdı, admin clean yap.
Yuh! Abi bak.
İmdat. Ne oluyor? Oh.
<laughs> Tam basmayın, top basmayın.
Ne oldu lan? Söyle.
İsmail, senin top basın diyorsun piç. Tamam yeter, yeter, yeter.
Yapmayın.
Tamam yeter abi, basmayın artık. Basma artık. Tamam, içimde biri var.
Gelmedi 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 ben.
Abi ulan physics object niye koyuyorsunuz? Öleceğiz hepimiz.
<laughs> Yapma, hayır ya.
<laughs> Drop bir zamanı.
<laughs>
Abi yeter.
Hayır silme.
Ya yapmayın.
Drop kill atacağım, silme.
Yeter.
Öldürün.
Yapmayın.
Durun.
Herkes geldi mi bu arada?
Gelmedi gelmedi. Gelmedi.
Nasıl gel? Ha Fortune gel.
Aa, yeter.
Otistik misin?
Bana mı diyorsun?
Hayır.
Aynen sen diyorum.
Ne alaka değil.
Fortune gel. Gel başlatacağım gel.
Gelme. Gelme boş ver.
Orçun gelme, internetim.
Değmez değmez. <chuckles>
Kapıyı kapamaya çalışıyorum, portalı.
Abi ne yapıyorsunuz?
<laughs> Alt kapıyor burada.
Tamam, top top yapmayın, top yapmayın.
E canıma bakar mısınız?
Abi mine niye koyuyorsunuz?
Ah! <chuckles>
<laughs>
Herkes geldi değil mi?
Gelmedi, dur geliyorum. Lost started.
Ne oluyor?
Server çöktü amına koyayım direkt.
Oyunum gitti.
yirmi beş kere Gmod admin clean up bastım.
Tebrik ediyoruz seni. Niye böyle bir şey yaptın? <laughs>
Ya, sikerim böyle iş, tam çekil içimden. Çekil içimden, çekil. Çekil.
Al. Al al geç al. Geçebiliyorsan.
Ah! Yeter.
<laughs>
<laughs> Call of Duty lobisi.
Abi no clip bile basamıyorum artık.
Ya troll yapmayın.
Ya yapma.
Tamam başlıyoruz, tamam sus sus.
Tamam.
Tamam mı? Oley oley başladık oley.
kırk beş canla başlıyorum ben, saymama.
Ben şimdi oraya nasıl
Bu ne oğlum, evime ne yaptın ya? Fortune amına evime.